Binlerce yıl önce Himalayaların buz gibi zirvelerinde eski yogiler olarak bilinen mistikler, nefesin gücüyle insan bedeninin ve zihninin gizli potansiyelini ortaya çıkardılar. Hayatın saklı enerjilerinin ustaları ve hakikatin arayışçıları olan bu kişiler, nesiller boyu aktarılan kutsal bilgileri koruyorlardı. Onlar için nefes almak sadece hayatta kalmak için bir eylem değildi. Evrensel yaşam enerjisini kullanmanın kapısıydı. Nefesi ustalıkla kontrol ederek doğa kanunlarını adeta hiçe sayan olağanüstü yetenekler kazandılar. Aynı dönemde Tibetli rahipler de kendilerine özgü nefes teknikleri geliştirerek bu kadim geleneği devam ettirdiler. Öyle güçlü yöntemler geliştirdiler ki yalnızca bilinçli ve kontrollü nefes alarak ve görselleştirme teknikleriyle vücutlarında içsel bir ısı üretebiliyorlardı. O kadar ki etraflarındaki karları eritebiliyor ya da dondurucu soğukta omuzlarına konan ıslak kumaşları kurutabiliyorlardı. Ancak nefes üzerindeki bu hakimiyet sadece fiziksel sınırları aşmakla kalmadı. Bu mistikler nefeslerini kontrol ederek kalp atış hızlarını yavaşlatabiliyor, yaşam sürelerini uzatabiliyor ve bilincin farklı boyutlarına erişebiliyorlardı. Nefesin gücüyle fiziksel ve ruhsal dünyalar arasında bir köprü kurarak sadece iç dünyalarını değil, çevrelerindeki gerçekliği de şekillendiriyorlardı. Onlara göre prana adı verilen yaşam enerjisinin akışını yönetmek, bedeni ve ruhu dönüştüren sınırsız bir potansiyeli açığa çıkarmanın anahtarıydı. Bu kadim miras günümüzde de ilham kaynağı olmaya devam ediyor ve nefesin bilincimizi genişletme ve hayatımızı dönüştürme gücünü hatırlatıyor. Nefes çalışmaları sadece modern çağın bir trendi değil, aslında kaybolmuş bir sanattır. Binlerce yıl boyunca Hindistan'dan Kuzey Kutbu'na kadar pek çok kültürde nefes teknikleri, bilinç seviyesini yükseltmek, farklı varoluş boyutlarına ulaşmak ve ruhsal deneyimleri derinleştirmek için kullanılmıştır. Kadim disiplinler ve manevi gelenekler için nefes, insanın ruhsal alemlerle bağını kuran en önemli unsurlardan biri olmuştur. Birçok medeniyet, nefesi hayatın özü ve yüksek bilinç hallerine ulaşmanın bir köprüsü olarak görmüştür. Nefesin farkında olmak ve bilinçli nefes tekniklerini günlük hayata dahil etmek, sadece bedenimizi değil, ruhsal uyumumuzu da dönüştürebilir. Yogada nefes, yaşam enerjisinin aracı olarak kabul edilir. Doğru nefes teknikleriyle bu enerjiyi harekete geçirmek ve yönlendirmek mümkündür. Ancak çoğumuz aslında doğru nefes almıyoruz.
Genellikle dinlenme halindeyken akciğer kapasitemizin ancak yarısını kullanıyoruz. Yoğun egzersiz sırasında bile bu oran en fazla yüzde altmış yüz seviyesine çıkıyor ve potansiyelimizin büyük bir kısmı kullanılmadan kalıyor. Sığ nefes almak yalnızca sağlığımızı etkilemez, aynı zamanda zihinsel durumumuzu da belirler. Bizi daha hızlı yaşlandırır ve bilinç seviyemizi düşük tutar. Oysa bilinçli nefes almak, zihnimizi yükseltmenin ve farkındalığımızı genişletmenin en basit ama en güçlü yollarından biridir. Doğru nefes aldığınızda çevrenizdeki gerçekliğin değiştiğini hissedebilirsiniz. Bu videoda nefesinizi zihinsel, fiziksel ve ruhsal durumunuzu dönüştüren inanılmaz bir araca nasıl dönüştürebileceğinizi göstereceğim. Nefes almak basit bir eylem gibi görünebilir. Ancak doğru tekniklerle ve bilinçli bir şekilde yapıldığında daha yüksek bilinç seviyelerine ulaşmanın doğrudan bir yoluna dönüşür. Öğrenmesi kolay ancak etkisi son derece güçlüdür. Nefesin derin anlamını, yaşam enerjisiyle bağlantısını ve onu ustalıkla kullanarak farkındalığımızı nasıl artırabileceğimizi keşfedeceğiz. Hava, yalnızca oksijen taşıyan bir madde değildir. Aynı zamanda tüm yaşamı besleyen görünmez bir enerji ve elektromanyetik bir güç içerir. Her nefes aldığımızda sadece hava değil, bu yaşam enerjisini de içimize çekiyoruz. Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu enerjinin nasıl çalıştığını ve neden bu kadar önemli olduğunu inceleyeceğiz. Hepimizin çevresinde pranik alan olarak bilinen bir enerji alanı bulunur. Bu alan, cildimize yakın ölçülebilir bir elektromanyetik katmandan oluşur. Soluduğumuz hava, elektromanyetik enerji taşır ve bedenimiz ile dünyanın doğal enerji alanlarıyla etkileşime girer. Her nefes aldığımızda sadece fiziksel bedenimizi değil, bilincimizi de besleriz. Bu ince enerjinin farkına vararak onu yönlendirebilir ve zihinsel farkındalığımızı derinleştirebiliriz. Meditasyonun ve farkındalık uygulamalarının önemli bir parçası olan nefes çalışmaları, enerji akışını dengelemek için kullanılır. Kadim yogilere göre insan bedeninde yetmiş iki bin enerji kanalı yani nadi bulunur. Bunların otuz altı binleri vücudun sol tarafında, otuz altı binleri sağ tarafında yer alır. Bu kanallar görünmez enerji nehirleri gibidir ancak çoğu insan için tıkanmış durumdadır ve tam potansiyellerine ulaşmalarını engeller. Pranayama olarak bilinen özel nefes teknikleriyle bu enerji kanalları açılabilir ve omuriliğin dibinde uyuyan kundalini enerjisi yükseltilebilir. Bu, insanın içsel gücünü ve farkındalığını en yüksek seviyeye çıkarmanın anahtarlarından biridir. Üç ana enerji kanalı özellikle önemlidir.
Biri sağ burundan, diğeri sol burundan akar ve üçüncüsü ise yüksek bilinç seviyelerine ulaşmamızı sağlayan merkezi kanaldır. Bu merkezi kanal tamamen açıldığında nefes her iki burundan da serbestçe akar ve herhangi bir engelle karşılaşmaz. Bu durum derin meditasyonu kolaylaştırır. Bu enerji yolu açıldığında zihin dikkat dağıtan düşüncelerden, bilinçaltı kalıplarından ve zihinsel karmaşadan arınır. Böylece daha yüksek bilinç seviyeleriyle bağlantı kurmamız mümkün hale gelir. Bu üç ana enerji kanalı omurganın dibinde başlar ve yukarı doğru ilerler. Kesiştikleri noktalar ise enerji merkezleri olarak bilinen çakralardır. Çakralar, dönüşen ve gücünü artıran enerji girdapları gibidir. Fiziksel bedenimiz bu ince enerji ağının etrafında şekillenir ve varlığını, yaşam enerjisinin bu kanallar aracılığıyla akışı sayesinde sürdürür. Ancak çoğu insanda bu enerjinin yalnızca küçük bir kısmı aktif olarak akar. Büyük bir kısmı ise uyku halinde gizli bir potansiyel olarak bekler. Bu uyuyan enerji genellikle omurganın dibinde, kök çakrada kıvrılmış bir yılan sembolüyle ifade edilir. Genellikle prana yani yaşam enerjisi sağ ve sol burundan akan kanallar üzerinden hareket eder ama merkezi enerji kanalı çoğu zaman kapalıdır. Kadim teknikler bu engeli kaldırarak prananın bu merkezi kanal üzerinden serbestçe akmasını sağlamayı amaçlar. Bu süreç, omurganın dibinde uyuyan ruhsal enerjiyi uyandırır ve onu çakralar boyunca yukarıya, başın tepesindeki taç çakraya kadar yönlendirir. Hint mistikleri bu yükselişi cennete ulaşmak ya da Hristiyanlıkta Tanrı'nın krallığı olarak bilinen kavrama erişmekle bir tutarlar. Bu, ruhun ilahi olanla bütünleştiği, fiziksel dünyanın sınırlarını aştığı ve kozmik enerjiyle kozmik bilincin birleştiği andır. Bu kutsal birlik, özgürlüğün nihai halidir. Tüm acılardan sıyrılmayı ve gerçek bir kurtuluş deneyimlemeyi sağlar. Enerji merkezleri boyunca bu akış aktive olduğunda beden saf, besleyici bir enerji yaymaya başlar. Kadim Veda metinlerinde bu enerji kutsal bir nehre benzetilir. Her çakradan yayılan bu enerji, ilahi bir su gibi akarak ruhu arındırır. Bu süreç kendini gerçekleştirme yolculuğudur. Pek çok farklı geleneğin tanımladığı gibi, insanın içindeki ilahi farkındalığın uyanışıdır.
Hristiyan öğretilerinde Mesih bilinci olarak anılan bu dönüşüm, aslında insanın en kutsal ve dönüştürücü deneyimidir. İlahi olana geri dönüş, her şeyin bir olduğu kaynağa dönüş yolculuğudur. Nefes, maddi ve ruhsal dünyalar arasında bir köprü görevi görür. Zihnin sustuğu, zamanın çözüldüğü ve evrensel hakikatin açığa çıktığı bir bilinç haline erişmemizi sağlayan bir araçtır. Bilinçli nefes alarak bedendeki enerji akışına hareket kazandırırız. Bu hareket, enerji kanallarındaki tıkanıklıkları temizler ve enerjinin özgürce dolaşmasını sağlar. Bu yüzden düzenli ve sürekli pratik yapmak bu süreçte çok önemlidir. Bu yolculuk sırasında bazen duygusal boşalmalar, gerginlik veya hatta fiziksel olarak sıkışma ve ağrı gibi hisler yaşanabilir. Bunlar, enerjinin tıkanmış alanlara ulaşmasıyla ortaya çıkan doğal tepkilerdir. Bu anlar genellikle dönüşüm sürecinin bir parçasıdır. Enerji, sistemi temizlerken ve denge sağlarken bu tür direnç noktalarına rastlanabilir. Ancak bunlar geçici ve tamamen doğaldır. Nefesin bu güçlü etkisi yeni bir keşif değildir. Kadim metinlerde ve farklı geleneklerde nefesin ilahi olanla bağlantı kurmak ve zihinsel, bedensel, ruhsal uyumu sağlamak için bir araç olduğu sıkça vurgulanır. İncil'den Hinduizme, Budizm'den Yunan felsefesine kadar pek çok öğreti nefesi kutsal bir kavram olarak ele almıştır. İncil'de nefes çoğu zaman ruh ve yaşamın kendisiyle eş tutulur. Eyüp kitabında şu sözlere yer verilir. İçimde nefesim oldukça Tanrı'nın ruhu burun deliklerimdedir. Burada nefes yalnızca fiziksel bir eylem olarak değil, aynı zamanda ilahi enerjiyle bir bağ kurmanın derin bir yolu olarak görülür. Hinduizm'de ise nefes, ruhla doğrudan ilişkili kabul edilir. Maharaj'ın öğretilerine göre zihnin dalgalanmaları nefesle doğrudan bağlantılıdır ve nefesin ritmini kontrol ederek zihin üzerinde tam hakimiyet sağlanabilir. Pranayama kelimesi, yaşam enerjisini kontrol etme anlamına gelir. Eski öğretilerde nefesi kontrol etmenin bu hayati enerjinin bedende nasıl aktığını doğrudan etkilediğine inanılır. Böylece bilinç ve ruhsal farkındalık üzerinde büyük bir değişim yaratılabilir. Taoist öğretiler de benzer bir anlayışa sahiptir. Tao kanonu olarak bilinen ve milattan önce dört yüz civarında Çin'de yazılmış eski metinler, nefesin nasıl şifa verebileceğini veya yanlış kullanıldığında nasıl zarar verebileceğini anlatır. Uzun ve sağlıklı bir yaşamın nefes kontrolüyle doğrudan ilişkili olduğu vurgulanır. Taoizm'de Tao Yin gibi nefes teknikleri, Qi enerjisinin akışını dengelemek ve uyum sağlamak için kullanılır.
Bu kadim bilgilerin tümü bize aynı temel gerçeği hatırlatıyor. Nefes, yaşamın özü ve ruhsal farkındalığın anahtarıdır. Onu bilinçli bir şekilde kullanarak zihnimizi, bedenimizi ve ruhumuzu dönüştürebiliriz. Çince'de çi kelimesi yaşam enerjisini ve nefesi ifade eder ve bu üç kavram birbirinden ayrılmazdır. Zengin bir meditasyon geleneğine sahip olan Budizm, nefesi sadece ömrü uzatmak için değil, aynı zamanda bilinç seviyelerini yükseltmek için de kullanmıştır. Pek çok kültürde nefes, güçlü bir şifa kaynağı olarak görülmüştür. Kültürler arasındaki farklılıklara rağmen nefes almak sadece akciğerlere hava çekmekten ibaret görülmemiş, aynı zamanda yaşamın kaynağı olan ruhsal bir enerji olarak kabul edilmiştir. Aslında birçok dilde nefes kelimesi ruh veya yaşam enerjisi ile aynı anlamda kullanılmıştır. Bu, nefesin varoluşumuzun özüyle olan derin bağlantısını yansıtır. İngilizce'de spirit kelimesi, Latince spiritus kelimesinden gelir ve bu da nefes anlamına gelir. Aynı şekilde İbranice ve Yunanca'da ruh ya da can kelimeleri de nefesle ilişkili anlamlar taşır. Antik Yunanlılar nefesin zihinle bağlantılı olduğuna inanıyorlardı. Onlara göre ruh ve akıl iç içeydi ve derin nefes almak, hayat nefesi ya da yaşam gücü olarak adlandırılıyordu. Bu nefesin tanrıların kutsal nefesi olduğuna inanılıyordu. Mısırlılar da derin nefesin ilahi olanla bağlantı kurmayı sağladığını düşünüyordu. Pek çok kadim kültür, bilinç durumlarını değiştirmek ve ruhsal keşif yapmak için özel nefes teknikleri geliştirdi. Örneğin, yerli Amerikan topluluklarında ritmik nefes teknikleri doğayla ve ruh dünyasıyla bağlantı kurmak için kullanılıyordu. Bu farklı kültürlerin kadim bilgeliği bize gösteriyor ki, bilinçli ve derin nefes almak biyolojik bir zorunluluktan çok daha fazlasıdır. Fiziksel, zihinsel ve ruhsal dönüşüm için bir kapıdır. Bilinçli nefes çalışmaları, enerji kanallarını temizleyerek bizi daha yüksek bilinç seviyeleriyle hizalar. Binlerce yıldır hem şifa verici bir araç hem de ruhsal uyanışa giden bir yol olmuştur. Ancak zaman içinde modern toplumlar ilerledikçe nefesle ilgili bu kadim bilgiler büyük ölçüde unutulmuş ya da göz ardı edilmiştir.
Batı tıbbı, nefesin enerji ve ruhsal boyutundan çok fiziksel işlevlerine odaklanmıştır. Günümüz dünyasında stres, kaygı ve bilinçsizlik bizi yüzeysel ve düzensiz nefes almaya yönlendirmiştir. Savaş ya da kaç tepkisi nedeniyle doğal nefes ritmimiz bozulmuş, bilinçsiz bir süreç haline gelmiştir. Oysa nefes aslında bizim öz benliğimizle yeniden bağ kurmamızı sağlayan güçlü bir araçtır. Nefes çalışması, basit bir solunum egzersizinin çok ötesinde derin bir ruhsal dönüşüm yöntemidir. Nefesi ustalıkla yöneterek, kişinin sonsuzlukla birleştiği saf ve aşkın bir bilinç haline ulaşması mümkündür. Nefes almak, yaşam kadar eski bir olgudur. Ancak son altmış yılda büyük bir dönüşüm geçirmiştir. Günümüzde kullanılan birçok nefes terapisi bin dokuz yüz altmışlar ve bin dokuz yüz yetmişlerde yükselen bilinç hareketleri sırasında ortaya çıkmış ve zamanla evrimleşerek güçlü bir şifa aracı haline gelmiştir. Günümüzde bilinçaltındaki travmaları ortaya çıkarmak, duygusal blokajları serbest bırakmak ve farkındalığı artırmak için kullanılan önemli tekniklerden biridir. Tam, diyaframı kullanan derin nefes alma tekniği, akciğerlerin alt kısımlarını doldurarak tam oksijenlenmeyi sağlar. Bu, kişinin hem kendisiyle hem de kadim bilgeliğin ruhuyla yeniden bağlantı kurmasına yardımcı olur. Atalarımızın yaptığı gibi nefesi bilinçli bir şekilde kullanarak bedenimizi, zihnimizi ve ruhumuzu uyum içinde çalıştırabiliriz. Bu farkındalıkla şimdi uygulama aşamasına geçelim. Ancak şunu unutmayın, bu sadece bir nefes egzersizi değil, enerji yollarınızı açmak, sizi derin bir içsel sükunete ulaştırmak ve sonsuz olanla bağlantı kurmanızı sağlamak için tasarlanmış güçlü bir yöntemdir. Bu pratiği düzenli olarak günde yirmi otuz dakika uyguladığınızda, gerçeklik algınızda belirgin değişimler yaşayabilirsiniz. Ancak tekniğe başlamadan önce etkili nefes çalışmasının bazı temel unsurlarını gözden geçirelim. Etkili nefesin temel unsurları şunlardır. Birinci nefesi doğal olarak yavaşlatmak. Nefes doğal bir şekilde ve kendiliğinden yavaşlamalıdır. İlk birkaç dakika içinde ritminiz giderek daha sakin ve bilinçli hale gelecektir. Nefesi zorla kontrol etmeye çalışmayın çünkü bu gerginliğe neden olabilir. Bunun yerine dönüşümün organik olarak gerçekleşmesine izin verin. Düzenli pratik yaparak bedeniniz ve zihniniz doğal ritminiz ve enerji akışınızla uyumlanacaktır.
İkinci ağızdan değil, burundan nefes almak. Doğru nefes alma burundan başlar, ağızdan değil. Burun, havayı süzerek ve arındırarak akciğerlere ulaştırır. Oysa ağız bu filtreleme işlevine sahip değildir. Burundan nefes almak, hava akışını daha düzenli hale getirir ve vücudun doğal enerji yollarıyla uyum sağlar. Burundan nefes almak, elektromanyetik enerjiyi omurga boyunca aşağı doğru çekerken, nefesi verirken bu enerji yukarı yönlendirilir. Bu döngü, bedendeki enerji akışını dengeler ve ruhsal uyanışı destekler. Bu sürekli enerji akışı, herkesin ve her şeyin içinde var olan bir histir ve yaşamın kendisinin ritmidir. Bilinçli bir şekilde uygulandığında dengeyi, canlılığı ve farkındalığı artırarak en iyi sonuçları elde etmeyi sağlar. Dilinizi nazikçe damağınıza yerleştirerek ve nefesinizi burnunuzdan alıp vermeye odaklanarak bu süreci daha etkili hale getirebilirsiniz. Bu, doğal olarak daha derin ve etkili nefes almayı teşvik eder. Etkili nefes almak, göğüs yerine diyaframı kullanmayı gerektirir. Diyafram devreye girdiğinde, karın her nefesle doğal olarak genişler ve daralır. Böylece daha derin ve tam nefesler almanızı sağlar. Bu teknik, beden ve zihin arasındaki bağlantıyı güçlendirir ve diyafram nefesi ya da karın nefesi olarak bilinir. Oksijen akışını önemli ölçüde artırarak sinirleri yatıştırır, stresi ve kaygıyı azaltır. Nefes alırken sadece göğsünüzü değil, karnınızı da doldurduğunuzu hissetmeye çalışın. Nefes aldığınızda karnınızın dışa doğru genişlemesine izin vererek nefesin ve enerjinin omurga boyunca aşağıya yönlenmesini sağlayın. Nefes verirken ise karnınızı hafifçe içeri çekerek enerjinin tekrar yukarı, beyne doğru yükselmesine rehberlik edin. Enerjinin bir kısmı nefesle dışarı çıkarken büyük bir bölümü bedeninizin ve beyninizin içinde dolaşarak zihni harekete geçirir ve enerji alanınızı besler. Omurga hizası nefes kontrolünde kritik bir rol oynar. Antik kültürlerde omurga, ilahi enerjinin bir anteni olarak kabul edilirdi ve dik bir omurga duruşu bu enerjinin akışını en iyi hale getirirdi. Düzgün bir duruş yalnızca enerji akışını artırmakla kalmaz, aynı zamanda nefes almayı da kolaylaştırır. Kollarınızı başınızın üzerine kaldırmak ya da hafifçe postürünüzü düzeltmek gibi basit teknikler nefesinizin daha açık ve akıcı olmasına yardımcı olabilir. Bu ilkeleri hayatınıza entegre ederek ve düzenli nefes pratiği yaparak bilincinizi genişletmek ve içsel ustalık kazanmak için güçlü bir kapı aralayabilirsiniz. Rahat bir şekilde oturarak başlayın. Dilerseniz ayaklarınız yere sağlam basacak şekilde bir sandalyeye oturabilir ya da yerde bağdaş kurarak pozisyon alabilirsiniz.
Dilinizi damağınıza yerleştirin ve burnunuzdan tam, derin bir nefes alın, ardından ağzınızdan yavaşça bırakın. Boynunuzu omurganızla hizalayarak düz bir duruş sağlayın ve omuzlarınızı gevşetin. Karnınızı serbest bırakın ve burundan derin bir nefes alın. İçinize çekerken karnınızın genişlediğini fark edeceksiniz. Ağzınızdan yavaşça nefes verirken karnınızın tekrar yerine döndüğünü hissedin. Eğer karnınızın bu şekilde hareket edip etmediğini anlamakta zorlanıyorsanız, elinizi üzerine koyarak birkaç dakika nefes alıp vermeyi deneyin. Burnunuzdan mümkün olduğunca derin bir nefes alın ve akciğerlerinizin ve karnınızın tamamen dolduğunu hissedin. Nefesi göğsünüze değil, doğrudan karnınıza yönlendirdiğinize odaklanın ve ardından yavaşça ağzınızdan tamamen boşaltın. Bunu sadece birkaç dakika uyguladığınızda bile nefesinizin omurga boyunca aşağıya doğru yol aldığını ve nefes verirken tekrar yukarı yükseldiğini fark edebilirsiniz. Bu akış bedeninizde enerji dolaşımını sağlar, beyninizi harekete geçirir ve enerji alanınızı yeniler. Bu süreci sürdürdükçe nefesinizin bilincinize nasıl etki ettiğini gözlemleyin. Eğer nefes alıp verme hızınızı artırırsanız hafif bir baş dönmesi hissedebilirsiniz. Bu, enerji bedeninizin uyanmaya başladığının ve ruhunuzun aktive olduğunun bir işaretidir. Gözlerinizi kapatın ve nefesinizin vücudunuza girip çıkışına odaklanın. Bu basit farkındalık eylemi sizi şu ana sabitleyerek zihninizin sakinleşmesine yardımcı olur. Düşünceleriniz dağılırsa, ki bu tamamen normaldir, nazikçe nefesinize geri dönün. Dikkatiniz her dağıldığında sadece nefesinize odaklanarak tekrar merkezinize dönün. Zamanla zihninizin daha az dağınık hale geldiğini ve içsel huzura daha kolay eriştiğinizi fark edeceksiniz. İster dingin, ister fırtınalı bir ruh halinde olun, nefesinize dönün ve her şeyin gelip geçici olduğunu gözlemleyin. Bu pratikle sadece zihninizi sakinleştirmekle kalmaz, aynı zamanda farkındalığınızı daha yüksek bilinç seviyelerine taşırsınız. Aldığınız her nefes, yaşam enerjisinin içinizde genişlemesini, verdiğiniz her nefes ise onun serbest kalmasını temsil eder. Nefesinizin omurganızın arkasından yukarı doğru yükseldiğini ve nefes verirken ön tarafından aşağıya indiğini fark ettiğinizde, bu hissi rahatça sürdürebildiğiniz kadar devam ettirin.
Bilinçli bir şekilde deney yaparak farkındalık durumunuzdaki değişimleri gözlemleyin. Kendi temponuzda başlayarak on derin nefes alış ve veriş döngüsüyle ilerleyin. Ardından on saniyelik bir duraksama yapın. Doğal ritminizi keşfettikçe bu süreyi artırarak kendinizi daha derin bir deneyime açabilirsiniz. Nefesinizin hızını değiştirmeyi de deneyerek bunun zihinsel durumunuzu nasıl etkilediğini gözlemleyin. Bu uygulamayı günde otuz dakika ila bir saat boyunca yaparsanız zamanla belirgin değişiklikler fark edeceksiniz. Zihninizin daha keskinleştiğini, yaratıcılığınızın daha özgürce aktığını ve hatta rüyalarınızın daha canlı hale geldiğini görebilirsiniz. Nefes almak sadece hayatta kalmak için gerekli bir süreç değildir. Aynı zamanda daha yüksek bilinç seviyelerinin kapısını açan bir anahtardır. Nefes, bedeninizi canlandırır, zihninizi keskinleştirir ve ruhunuzu hizalar. Meditasyon sırasında odaklı bir nefes ritmi yarattığımızda, zihni susturarak genişlemiş farkındalığın kapısını aralarız. Sessizlik ve derin nefes anlarında normalde erişemediğimiz bilinç seviyelerine ulaşabiliriz. Günlük olarak uygulandığında bu pratik zihinsel durumunuzu dönüştürebilir, enerjinizi yükseltebilir ve ruhunuzun sonsuz potansiyeline erişmenizi sağlayabilir. Bu, farkındalığınızı yükseltmenin en basit ve en etkili yoludur. Umarım bu bilgiler size yardımcı olur ve unutmayın, fiziksel dünyanın çok ötesinde, içinde muazzam bir güç barındırıyorsunuz. Buraya kadar benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu yararlı bulduysanız bir sevdiğiniz ile paylaşmayı unutmayın. Kanalımızın profil kısmından Instagram adresimize ve web sitemizin adresine ulaşabilirsiniz. Daha güçlü bir topluluk olmak ve enerjimizin yükselerek gökyüzüne ulaştığınız görmek için diğer sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi ve destek vermeyi unutmayın. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı minnettarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.